Güzel kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. 3 Mayıs Cuma günü 2024 yılı idrak ediyoruz. Cenab-ı Hak her birimizi bu güzel günden müstefit eylesin inşallah. Daha önceki derslerimizle bir bağlantılı şekilde mevzumuza giriş yapıyoruz. Ahirete hazırlıklı olmak. Dünyaya bağlanıp, dünyaya ittiba edip, ahireti unutmamak lazım geldiğini ve bunların reçetelerini Kur'an ve hadis-i şerifler evet. ışığı altında hep beraber bu reçeteleri öğrenmeye ve tedavi yollarını hep beraber öğrenmeye tahsil etmeye gayret ediyor. Efendim, insanoğlu yeryüzüne gelir, belirli bir hayat serüvenini eda eder, ondan sonra bugünün, bugünlerin, bu yaşamın, bu yaşantının hesabını vermek üzere Allah'ın huzuruna sevk edilir. İşte bu dünya âleminde kulun kendisine çeki düzen verebilmesi için de yüce Allah bazı uyarılarda bulunur. Yani kuluna farklı farklı sıkıntılar verir. Farklı farklı telaşlar verir. Farklı farklı imtihanlar yaratır. İşin özünde, işin özünde kulun hayrı vardır. Kulun iyiliği vardır. Kulun menfaati vardır. Yani Cenab-ı Hak kuluna kendisini hatırlatır. Cenab-ı Hak kuluna gideceği yere hatırlatır. Cenab-ı Hak kuluna hesabı hatırlatır. Allah'ı hatırlatır. Ölümü hatırlatır, ahireti hatırlatır, cenneti, cehenneme hatırlatır. İşte bunların sebebi budur. Yani kulun zaman zaman, zaman zaman başına gelenlerin birçoğunun hikmeti sebebi buraya bağlamıştır Allah dostlarım. Hasan-ı Basri Hazretleri'ni hepiniz duymuşsunuzdur, bilirsiniz tabiinden Allah rahmet eylesin. Şefaate nail olanların şefaatlerine cümlemizi nail eylesin. Bir gün Hasan-ı Basri Kuddisi Hazretlerine bir adam gelir. Der ki Efendim Kıtlık geldi memleketimize. Kuraklık had safhaya geldi. Yağmurlarımız yağmıyor. Hayvanlarımız telef oluyor. Ekinlerimiz, bitkilerimiz, sebzelerimiz kuruyor. Bir dua etseniz de siz Allah dostusunuz. Abi dua etseniz de Cenab-ı Hak sizin duanız hatırına üzerimizden şu musibeti kaldırsa çoluk çocuğumuz yoklukla, kıtlıkla telef olmasa, hayvanlarımız telef olmasa, mahsullerimiz aynen efendim telef olmasa, rızkımız daralmasa, abi dua etseniz de der. İmam o adama döner, der ki evladım istifa et. Evladım istifaret. et. Cevabını verir. Daha sonra başka bir adam gelir. Der ki efendim siz Allah dostusunuz. Siz yeryüzünde insanları hidayete ulaştırmaya gayret eden velisiniz. Alimsiniz. Sizler naz makamındasınız. Benim evlatlarım çok hayırsız çıktı. Evlatlarımdan müştekiyim. Kader, bir dua etseniz de, bir dua etseniz de, evlatların emrime muti olsa, sözümü dinlese, efendim, babalarını, ebeveynini, ana babasını saysa, saygıda kusur etmese, yani kısacası bize evlatlık etse. Olmaz mı? Hadi dua edin der. Sonra o imam Hasan Basri Hazretleri döner ve der ki evladım evladım istifa et tövbe et Bir başka zaman bir başkası gelir hanımından şikayet eder. Huysuz bir hanıma düştüğünden ahlakı ahlakı dejenere olmuş efendisini daha doğrusu beyinin tınlamayan huysuz şer bir kadına düştüğünü dolayısıyla onunla imtihan olduğunu ve kendisine dua etmesini ister. Ona da aynen o büyük veli der ki evladım istiğfar bir başka biri gelir, fakirlikten şikayet eder. Ona da evladım istiğfar et der. Talebeleri derler ki ya hocam, hocam sen sana gelen herkese aynı cevabı veriyorsun. İşte falan geldi, aynısını dediniz, filan geldi, aynısını dediniz, falan geldi, aynısını dediniz deyince yani her birisinin dert ve sıkıntıları farklı farklı olmasına rağmen siz herkese aynı tavsiyede bulundunuz. Siz herkese aynı nasihati verdiniz. Bence talebelerine evladım der bunu ben demiyorum. Bunu Allah diyor der. Bu reçeteyi ben vermiyorum. Bu reçeteyi Allah veriyor der. Nedir o? Nuh suresinin 10 ve 12. ayet-i kerimeleri. Cenab-ı Allah buyuruyor ki فَقُلْ تُسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ اِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا يُرْسِلِ السَّمَا عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ وَبَن۪ينَ وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ اَنْحَارًا Sadakallahu Nuh suresi ayet 10, 11 ve 12. ayetler. Lütfen tefsirlerini okuyun. Lütfen burada kalmasın, devamını araştırın. Allah ne buyuruyor bizlere? Malini vereceğim. Çünkü biraz sonra duamız var. Dolayısıyla malini vererekten sizlere bir ana fikir, bir özet vereceğim. Evet ve sizlerin düşüncesine, sizlerin tefekkürüne bırakacağım işi. Allah buyuruyor ki, Rabbinizden mağfiret dileyin. Rabbinizden af dileyin. Çünkü o çok bağışlayıcıdır. Allah çok affedicidir. Mağfiret dileyin ki, yani Allah'tan istiğfar ediniz, bağışlanma dileyiniz ki, üzerinize gökten bol bol yağmurlar indirsin. Mallarınızı ve oğullarınızı çoğaltsın. Ve size bahçeler, bağlar, bahçeler, ekimler ihsan etsin. Ve sizin için Allah ırmakları akıtsın. Nuh Suresi Ayet 10, 11 ve 12. Ayet. Evet, sevgili kardeşlerim, istiğfar her halükarda kula bir fayda temin eder. Kula mutlaka faydası vardır. Cenab-ı Hakk'ın takdirine göre kimine hemen, kimine uzun vadede, kimine ise ahirette ecir olarak tahakkuk eder. Ama o şey bilmez. Sevgili Peygamberimiz bile hadis-i şeriflerinde günde yüz defa istiğfar ettiğini bizlere öğretiyor. Kul için hayırlı olan budur. Cenab-ı Hak her birimize anladıklarımızda, anlattıklarımızda, bildiklerimizde müstefit olabilmeyi, yaşayabilmeyi hayatımızda tatbik edebilmeyi nasip bir müessel eylesin inşallah. Sevgili kardeşlerim, geçen günlerde biliyorsunuz bir şehidimiz vardı. Said uz Uzman Piyade uzman çavuş Sahip Toktaş kardeşimiz yıldırım düşmesi neticesinde şehit oldu. Memleketimizin evladı vatan müdafasında ay yıldızlı bayrağın müdafasında gölgesinde Rabbi Rahime Rahmanu Alaya iltica etti. Biz de cami cemaati olarak cami görevlileri olarak bir hatim icra ettik, Cenab-ı Hak kabul eylesin hem bu kardeşimizin ruhu şerifine, hem isim, akraba, eş, dost, arkadaş, konu komşu, üzerimizde hak ve hukuku bulunanların ruhlarına, cemaatimizden ahirete irtikal edenlerin ruhlarına, şehitlerin, şühedanın, gazilerin ruhlarına, Bizlerden ahirette imdat bekleyenlerin ruhlarına tevdi olmak üzere duamızı inşallah yapacağız. Hep birlikte halisane bir şekilde duamıza amin diyelim. Cenab-ı Hak kabul eylesin inşallah. Euzü billahi Bismillahirrahmanirrahim. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أعوذ برب الفلق <applause> من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد الله اكبر لا بسم الله الرحمن الرحيم اعوذ برب الناس ملك الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في <applause> صدور الناس من الجنه والناس، الله اكبر لا يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الفلاح الفساد لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون الذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك فبالآخرة هم يوقنون على هدى من ربهم وأولئك وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم يا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله يا رب العالمين آمين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله يا رب العالمين بل آغبة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدني واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة ختم القرآن الكريم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وشرفنا بشرافة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وَآفِنَا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن يا ذا الفضل والإحسان اللهم طهر قلوبنا واستر عيوبنا واشف مرضانا وارض ديوننا وبيض وجوهنا وارحم آباءنا ve اُمَّهَاتِنَا وَاَصْلِحْ ve وَدُنْيَانَ Ey alemlerin Rabbı olan yüceler yücesi, var edicimiz Allah'ım, sana günahkar ellerimizi açtık, kulların olarak huzuruna geldik, boynumuzu büktük, istiğfar ediyoruz bugünden bu saate, bu dakika gelince kadar senin rızan i şerifenin muhalif işlemiş olduğumuz bütün hatalarımızdan isyanlarımızdan rücu ediyoruz. affe ve mağfiret diliyoruz bizleri bağışla ya Rabbi. Bizleri affeyle ya Rabbi. Mağfiret ve merhamet eyle ya Rabbi. Dünyada da ahirette de bizlere zayi etme ya Rabbi. Sevgili Peygamberin Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e ümmet olma şerefini bizlere bahşeyledin. Bu şerefe layık kullarından eyle ya Rabbi dünyada onun sünneti seniyesi üzere yaşayabilmeyi, ahirette onunla beraber haşrolunmayı, liban ham sancağı altında toplanabilmeyi, havzu kevserinden kana kana içebilmeyi, bu da benim ümmetimdir diye seçilip şefaat-ı Mustafa'ya mazhar olabilmeyi her birimize nasip ve mevser eyle ya Rabbi. Allah'ım imtihanlarımızı zor eyleme, imtihansız bir ömür içilmemizi nasip ve mevser eyle ya Rabbi. Allah'ım yoklukla, darlıkla, kıtlıkla bizleri imtihan etme. Yağmurlu bereketini, lütfunu üzerimize bereketli bir şekilde inzal eyle ya Rabbi. Yağmurlarımızı salih ve saliha evlatlar zümresine dahil eyle ya Rabbi. Vatanına, memleketine, ana babasına, konu komşuna, komşusuna, es dostuna, dini mübin İslam'a hizmetkar eyle ya Rabbi. Allah'ım ahir zaman şerlerinden ve bir cümle şerlerden neslimizi ve nefislerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Ülkemize dirlik, birlik, birlik beraberlikleri ihsan eyle ya Rabbi. Dünyanın dört bir köşesinde zulüm altında inleyen kardeşlerimizi muzaffer eyle ya Rabbi. Gazze'de, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın her bir köşesinde, hangi coğrafyada zulüm altında inleyen kardeşlerimiz var her birine nusret eyle ya Rabbi. Yardımını esirgeme ya Rabbi. Zalimi de zulmüyle baş başa bırakma ya Rabbi. Zalimi kahar ismi şerifinle kahtı perişan eyle ya Rabbi. Birlikteliklerini boz ya Rabbi. Dualarımızı müstecab eyle Allah'ım. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım. Acizane okumuş olduğumuz 60 şeriften hasıl olan ecir ve mensubatı evvelen bizzat iki cihan serveri Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin temiz ve pak acizane hediye yenedik sen vasıl eyle ya Rabbi. Gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ashab-ı kiram, tabi'in, tebe-i tabi'in tabi ve gelmiş geçmiş bütün evliyaların, velilerin, Allah dostlarının din-i mübine, İslam'a hizmet etmiş alim, ulemaların ruhlarına da hediyeledik kabul eyle ya Rabbi. Bedir'den başlamak üzere günümüze kadar şehadet şerbetini içmiş, şehit olmuş şühedamızın ruhlarına, gazilerimizden ahirete göçenlerin ruhlarına, hayatta olanların ruhaniyetlerine de hediyeledik vasıl eyle ya Rabbi. Geçtiğimiz günlerde yıldırım düşerek şehadet şerbetini içen Sahip Toptaş kardeşimizin de ruhu da edip kabul eyle ya Rabbi. Kabrini makamını cennet eyle ya Rabbi. Memleket vatan savunmasında, ay yıldızlı bayrağımızın güvenliği konusunda, cephede, sınır ötesinde veya sınırlarımız dahilinde düşmanı bekleyen, düşmanın korkulu rüyası olan askerlerimize, güvenlik güçlerimize de yardım eyle ya Rabbi attıklarını isabetle eyle ya Rabbi. Her türlü kör kurşunlardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ve yine hasıl olan ecir ve mensubatı bu hatmi şerifi tilavet eden, bu hatmi şerife mukabele programıyla iştirak eden ve bu hatmi şerif programına dinleyici olarak katılan duamıza uzaktan ve yakından amin den şu cemaat müslüminin bir cümle geçmişlerimizin ruhlarına hediyeledik kabul eyle ya Rabbi. Kendi ruhaniyetlerimize de hediye edik, vasıl eyle Ya Rabbi. Camimizde metfun bulunan zevatın ruhuna, bir cümle ilimiz kabristanlarında methum bulunanların ruhlarına, ahirete iman ile göçmüş bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin ruhlarına da hediye edik, kabul eyle Ya Rabbi. Üzerimizde hak ve hukuku bulunan konu komşumuz, hısım akrabamız, sevdiklerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımızdan Ahirete ihtikal edenlerin ruhlarına, hayatta olanların da ruhaniyetlerini hediyeledik, vasıl eyle Ya Rabbi. Amin. Ahirete iman ile görüşmüş bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin de ruhlarına hediyeledik, lütfeyle Ya Rabbi. Allah'ım dünyaya imtihan için geldik, biliyoruz. Bu imtihanın sırrına vakıf olabilmeyi de nasip eyle. Amin. Dünyaya aldananlardan, şeytan aleyhillerine ve nefsine mağlup olanlardan eyleme Ya Rabbi. Amin. Dünyada da ahirette de bizleri mahcup eyleme. Başımızı öne eğdirtme. Elimizi yüzümüzü kızartma ya Rabbi. Sorumluluğunu bilen, almış olduğu Kur'an emanetiyle beraber dini mübin İslam emanetini en güzel bir şekilde taşıyan ve huzuruna Allah'a açık başı dik kavuşan kullarından eyle ya Rabbi. Kulluğumuzu kabul eyle. İbadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Ömrümüzün geri kalan kısmında yapmış olduğumuz hatalara tekrar düşürme ya Rabbi. Es Esselatü ve aleyke ya Resulallah. Es Esselatü ve aleyke ya Habiballah. Es Esselatü ve aleyke ya Seyyidine Velin ve Velahfirin. Elhamdülillahi Rabbil Alemin El Fatiha.